Motosiklet bakımı ile ilgili merak edilenlere yer verdiğimiz köşemizde bu hafta zincir bakımı var.
Her zincirin ya da daha ayrıntılı ifade edersek her dişlinin bir ömrü vardır. Bakımı yapılmayan her zincir deforme olur ve hatta sert kullanım sonucu kopabilir. Kopan bir zincir motosiklete zarar verebileceği gibi kullanıcısının da hayatını tehlikeye sokabilir. Burak, motorumuzun zincirini koruyabilmek için onu nasıl temizlememiz ve yağlamamız gerektiğini Honda servis danışmanı Mustafa Çavuşoğlu'na sordu.
Burak, gördüğün gibi burada zinciri temizlemenin birkaç tane metodu var. Bir tanesi eskiden kalma hepimizin bildiği fırçayla, gaz yağıyla, solventle, mazotla yaptığımız fırçaya sürerek, tekerleği çevirerek, evet bu şekilde ee, gördüğün gibi bu o-ringli bir zincir.
Çevireyim ben.
Ee, bunu böyle defalarca bütün kiri, yağı, pası üzerinden atana kadar ve zinciri şöyle yapalım istersen. Şöyle bir parlak nokta oluşturayım sana. Ta bu şekilde parlayana kadar bütün e, kirlerden ve yağlardan arındırmak zorundayız.
Şimdi bazı zincirlerde değil, yeni jenerasyon çoğu motorda aralarda O-ring var. Bu solventin veya yağın, mazotun, motorinin bir zararı.
Birisi zarar vermez. E, benzin ve nafta türü e, temizleyiciler daha fazla zarar veriyor. Biliyorsun benzin e, lastik aksamı uzatıyor ve şeklini bozuyor. O yüzden benzin asla kullanmıyoruz. Çok güzel bir temizleyici olarak görülse bile benzin kullanmıyoruz. Onun yerine e, daha başka muhtas- müstahsarlar da var. İşte gördüğümüz gibi bu fren balata temizleyicisi diye yazsa da
Yani zaten bundan bahsetmek yani şimdi günümüzün koşullarında kimse hani bir kova bulayım, e, gaz, gaz yağı, motorin, fırça, onların hepsinin yerini alıyor değil mi? Ve burada fren balata ve parça temizleyici diyor. Evet. Ama bunu çok rahat bir şekilde zinciri temizlemekte kullanabiliyoruz değil mi?
motorun parçalarından bir tanesi.